A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby.
Yaşayan İstanbul izleyicileri merhaba. Bugün Tarihi Bir Kitap Evi'nde yüz Tarihi Lokanta kitabının yazarı Doktor Oğuz Erkara ile birlikteyiz. Oğuz Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Elbette. E, ismim Oğuz Erkara, sizin de söylediğiniz gibi. E, aslen Burdurluyum. Esas mesleğim tıp doktorluğu. E, kırk iki yaşındayım. Lokantalara meraklıyım, kitap <laughs> yazmaya meraklıyım. Böyle.
Peki böyle bir kitap nasıl oluşturmaya karar verdiniz?
Şimdi e, bizim tıbbiyede bir laf vardır. Tıbbiyeden her şey çıkar, ara sıra doktor çıkar diye. Ben de e, doktor çıkamamışım, araştırmacı <laughs> yazar çıkmışım. E, lokantalara çocukluğumdan beri meraklıyım. Ben aslen bir köy çocuğuyum. Burdur'un bir köyünde büyüdüm. E, köyümüzde lokanta falan yoktu. Zaten çoğu köyde de yoktur hala. <clears throat> Bizim için şehre gitmek büyük olaydı. Şehre gittiğimiz zaman lokantada yemek daha büyük bir olaydı. E, benim için Disneyland gibiydi. Bunu her yerde de söylüyorum. Gerçekten de öyleydi lokantalar. E, sonra büyüdükçe tabii bu e, lokantalara o yıllardaki çocukluğumdaki e, ilgim hep devam etti. E, daha sonraki yıllarda Burdur'da e, bir pide kebap salonu işlettim. Bir lokanta işlettim ben de. E, arkasından bununla ilgili bir kitap yazayım istedim. Tarihi lokantalara zaten meraklıydım. Çünkü e, bu da şuradan geldi merak. E, <clears throat> tarihi hepimiz merak ediyoruz. İşte tarihi yerleri geziyoruz. Turistik anlamda bir şeyler okuyoruz, geziyoruz. Neyse. E, buradan hareketle ben dedim ki bir lokantayla ilgili bir kitap yazayım. Bu da tarihi lokantaları anlatsın. Çünkü e, lokanta sektörü çok ilgi çeken bir sektör. Çünkü herkes lokanta açmak istiyor, kafe açmak istiyor. Duyuyorum ben bunu. Ee, ama birçoğu buna cesaret edemiyor, cesaret gösteremiyor. Ee, veya bir kısmı açıyor, başaramıyor. Hatta bir istatistik var. Ee, lokanta açan, yani buna lokanta dediğimiz zaman kafe, bar, işte e, restoran, restoran her şeyi dahil ediyorum. Yeme içme sektöründe bir mekan açan e, herkes ilk yüzde doksanı daha doğrusu ilk yılın sonunda kapatıyormuş mekanı. Yani böyle zor bir iş, böyle sirkülasyonu, devir daimi e, fazla olan bir sektör. Dolayısıyla tarihi lokantalar bunca yıl, elli yıl, yüz yıl yaşamış lokantalar çok zor bir işi başarmışlar demektir bu. Bu istatistik bunu gösteriyor bize. Ben de bunu anlatayım. Bu insanların bu başarı sırları nedir? Bunu anlatayım. Hem kendim öğreneyim hem de birkaç tane lokanta açmaya meraklı veyahut da lokanta açmış da tam işleri istediği gibi çeviremeyen insana bir yol gösterici olsun istedim. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Peki Türkiye'de kaç tane şehirde yer verdiniz kitabınızda?
E, Türkiye'de yirmi dört tane şehre yer verdim.
Hangileri İstanbul'da?
E, bu yüz lokantadan aşağı yukarı yarısı İstanbul'da. Hep denir ya İstanbul Türkiye'nin yarısı diye. Bir kez daha ispatlanmış oldu. Bu yüz lokantanın yarısı İstanbul'da.
Seçimi neye göre yaptınız peki tarihsel olarak?
E, şimdi <clears throat> yaptığım araştırma aşağı yukarı iki yıl sürdü. Nereden araştırdınız diyeceksiniz. İşte kaynaklar var, kitaplar, e, internet ve insanlarla ben sürekli bu konuda konuşuyorum. Çünkü bir şeye merak, tilkinin kırk hikayesi var. Kırkı da tavuk üstüne derler. Benim de bütün mevzularım lokanta üzerine olduğu için herkesle konuşuyorum. Herkes bana böyle bir kitap yazmayı duyduğumda dediler ki falan yerde bir lokanta var, filan yerde bir lokanta var. O gittiğim lokantacı şurada da var gibisinden bilgiler vererek böyle bir şey oluşturdum. Veri tabanı oluşturdum bununla ilgili. Ondan sonra bunların içinde en eskisini belirledim. Benim ulaşabildiğim en eski lokanta Isparta'da bin sekiz yüz otuz üç yılında kurulmuş bir lokantaydı. Onu çıkış noktası olarak belirledim ve daha sonra tarih sırasına göre diğerlerini sıraladım. yüz deyince kestim. Ee, niye yüz? E, son zamanlarda hep piyasada görüyoruz. yüz bilmem ne, yüz şu, yüz bu. Hadi dedim bu da yüz tarihi lokanta olsun madem. Böyle oldu.
E, ilginç hik- hikayelere de yer vermişsiniz. Sizi en çok etkileyen hikaye hangisi oldu?
E, birçok hikaye var tabii. Yani her lokantanın başlı başına bir kuruluş hikayesi, daha sonra işte bir yükselme dönemi, düşme dönemi, yeniden yükselme, işte birilerine devir, çocuklara devir filan. E, <clears throat> bir lokantayı yaşatmak çok zor. Ondan sonra e, bir sonraki nesle aktarmak daha da zor. Bugün altıncı nesli yaşayan lokantalar var. E, mesela bu ilk lokantanın e, Hacı Benlioğlu Kebap, Türkiye'nin en eski lokantası, benim ulaşabildiğim yani. altıncı nesil iş başında. Bu çok kolay bir şey değil. Bu oldukça ilginç bir şey. Ondan sonra Afyon'da bir küçücük e, lokanta var. Aşçı Bacaksız ismi. E, bu yüz yıllık masalarda hala hizmet veriyor. yüz yıl önce bin dokuz yüz on yılında aldığı masayı hala kullanıyor ve yepyeni. Çok e, du-, duygusal bir şeydi bu. Bunun gibi yani her lokantanın kendi içinde bir hikayesi var.
E, şu anda uluslararası bir ödül adaylığınız var. Ondan da bahsedebilir miyiz?
Tabii e, Gourmand Awards Cookbook iki bin on e, ödülüne aday gösterildik Türkiye'yi temsilen iki dalda. E, bu ödül e, aşağı yukarı on beş on altı yıldır verilen bir ödül. E, Hindistan, e, İspanya merkezli bir e, kuruluş tarafından veriliyor. E, ödül töreni her sene dünyanın farklı bir ülkesinde yapılıyor. E, dünyada bu dal, dalda yani yeme içme dalında yazılan, ba-, basılan tüm kitaplar buraya aday olabiliyorlar. E, kitabınızı gönderip başvurabiliyorsunuz. Onlar da e, her ülkenin bu daldaki e, yani her branştaki en e, önemli kitabını veyahut da kendilerinin belirlediği bir takım kriterlerle, bilemiyorum e, ne olduklarını bunların kriterlerle, evet bu ülkeyi bu kitap temsil edebilir şeklinde bir e, seçim yapıyorlar. E, daha sonra da bu seçilen, her ülkeyi temsilen seçilen kitaplar da Dünya Şampiyonası denilen e, yarışmaya gidiyor. E, bizim kitabımız iki dalda buna layık görüldü. Türkiye'yi temsile layık görüldü. Birisi Best Guides dalında, en iyi rehberler dalında. Bir de Best Culinary Travel Guides. Bu Culinary Travel'dan ben biraz bahsedeyim isterseniz. Türkiye'de pek olmayan bir şey. Dünyada böyle bir trend var. Turizmin birçok çeşidi var. Bunlardan bir tanesi de dünyada yaygın olan e, Culinary Travel, yani mutfak seyahati e, şeklinde bir e, turizm dalı. İşte bu e, mutfak seyahati yapan insanların kullandığı guide'lar var. Bunlardan bunun, yani bu, bu dala aday gösterildi Türkiye'yi temsilen. E, yarışma <clears throat> üç Mart'ta Paris'te e, büyük bir salonda e, yapılacak seçim. Ödül töreni de orada yapılacak. E, bakalım inşallah Türkiye'ye bir ödül getirmeyi planlıyoruz veya umuyoruz.
Okuyucuların da oldukça ilgisini çekmiş o halde.
Evet, evet. E, okuyucularımızın da ilgisini çekti. Bunu geri dönüşlerden de anlıyoruz. Maillerden, telefonlardan. E, ödül için de birçok kişinin duasını almaktayız. İnşallah bütün herkesin duası geçecek ve ödülü kazanacağız.
A little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking.
Oğuz Bey, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz. Biz de fırsat buldukça Yaşayan İstanbul izleyicileri için bu tarihi lokantaları gezeceğiz.
Come on.